Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman Tokgöz. Bugün yine sizlerle dört haftalık eğitim programında yaşananları göstermek için bu videoyu hazırladım. Eğitimimiz ders aşamasıyla başlayıp daha sonra da pupet üzerinde çalışmamız vardır. Ve bu çalışmalardan sonra ise saç kesimine başlanacaktır arkadaşlar. Ve bu saç kesimine başlarken de bir hafta boyunca birlikte çalışmalarımız oluyor ve bu iki haftalık süreçten sonra da saç kesimini rahat bir şekilde başlıyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi eğitime katılan öğrencilerimizin rahat bir şekilde kendi başlarına yapmış oldukları saç kesimini de görüyorsunuz. Burada sosyal medyada da çok rahat bir şekilde eğitime katılan öğrencilerimiz saç kesimlerini de görerek aklınıza herhangi bir soru işareti kalmayacaktır. Berberlik eğitimine katılmak isteyen arkadaşlar Türkiye'de ve yurt dışında arkadaşlarınıza söyleyerek berberlik eğitiminle hayalleriniz gerçekleşebilir. Siz de bir berber olabilirsiniz. Yurtdışında özellikle yapılabilecek en güzel, temiz, saygın bir meslek olarak da yer almaktadır.
Looks like they could be heading through to the last eight. Now here, there could be trouble. Some actors as well. Emre Can is involved. Marquinhos.
Eğitimimiz ayda üç kişiye verilmektedir arkadaşlar.
Bir de şurada aşağıda yapabilirsiniz.
Eğitime katılmak isteyen arkadaşlarımız hemen bir tarih belirlemeniz gerekiyor.
Yani.
Yoksa ileriki tarihlere kayıt açmak zorunda kalacaksınız.
Önce iç kısmını hızlandıracağız. Akşama doğru biraz, biraz sonra var ya, yarım saat sonra, bir saat sonra hızlandırabiliriz.
Ha, sen uzaktan bir kontrol et. Ha, aynen. Aynadan var ya, böyle yap. Aynada sessiz de elini koy.
Sıfır beş saat.
Ha. Ondan sonra çalışmaya devam et.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, eğitime katılan arkadaşımızın kusursuz bir saç kesimini görüyorsunuz. Kendi başına yapmış olduğu saç kesimidir arkadaşlar. Burada da yine eğitime katılan öğrencimin kendi başına yapmış olduğu saç kesimini de görüyorsunuz. Eğitime katılan öğrencimizin middle fade yapmış olduğu saç kesimi görüyorsunuz arkadaşlar. Keskin hattı yumuşatacaktır. Biraz sonra bu işleme de başlayacak.
Yani
Güzel ve kusursuz bir saç kesimi oldu. Göstermiş olduğumuz gibi teknik ve sistem üzerine ilerleyen bir eğitim süreci. Low, middle, high fade falan hepsi aynı teknik üzerinden ilerliyor.
yarım mı?
Sıfırlama marjinal kesimleri yapan herkes normal klasik kesim ve normal kesimleri de yapmaktadır.
Bunu önerdi. Parayı da bundan aldım.
Burada eğitimde, eğitim sürecinde müşterinin isteğine göre saç kesimler vardır.
Olabilir. Dört kişi beğendiğinde bir tane beğendim.
Sen çocukluğunu yaşayamadın ya.
Hala boyu.
Eğitimde kullanacak olduğumuz pupetlerimiz gelmiştir arkadaşlar. Onu da burada paylaşmak isterim. Her öğrenciye bir pupetle eğitim sürecimiz başlamaktadır. Pupet üzerinde uzun saç, kısa saç ve makine kullanım tekniği gösterilmektedir. Burada da arkadaşımızın ustura kullanım tekniğini balon üzerinde uygulama olarak başlamıştır.
Yine kendi başına yapmış olduğu sakal tıraşını da görmektesiniz.
Oo, yakıt çok güzel gerçekten.
Yatır.
Ders aşamasından sonra uygulamaya geçilmektedir.
Yakıt gerçekten harika. Zaten şuralardan almayacağım artık. Ortalarda bir beş dakika yatırım.
dört haftalık sıkıştırılmış berberlik eğitimi verilmektedir arkadaşlar. Gri saç boyamada neyi nasıl yapacaklarını öğrencilerimiz katarak ve uygulayarak öğrenmektedir. Eğitimde isteyen arkadaşlar da gri saç boyama tekniği de gösterilmektedir.
Biraz daha hızlandır. Göz arası. Göz Biraz daha yukarı doğru.
Eğitime katılmak isteyen arkadaşlara açıklamada numaram olacaktır. Sorusu olan ve eğitime katılmak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler.
Hepsini yapalım. Sen biliyor musun?
Hadi Süleyman boya, ha boyamadın mı?
Eğitime katılan öğrencilerimiz sıfırdan berberlik deneyimi olmayan arkadaşlardan oluşmaktadır arkadaşlar.
Saat üç dörtte aç.
Aklınıza herhangi bir soru işareti vesaire bir şey kalmasını istemiyorum.
Cihan ne yapıyorsun abi? Saçlara mı kıyıyor?
dört haftalık berberlik eğitimini yurt dışındaki arkadaşlarınıza da söyleyerek yurt dışında bu berberlik eğitimini yapabilirler çok rahat bir şekilde. Türkiye'de ise çıraklık yaşamak istemeyen, yani çıraklık yapmak istemeyen arkadaşlara da dört haftalık eğitimle birlikte kalfa düzeyine, yani bir usta düzeyine gelerek rahat bir şekilde berberliği devam ettirebilirler.
Tamam, kaldır yeterli.
Kanalıma abone olarak ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim.
Selamlar herkese. Arkadaşlar, bu konuyla alakalı konuşmayı çok fazla sevmiyorum ama kulağıma sağdan soldan saçma sapan şeyler gelmeye başladı.
İyice karıştır.
Bakmıyor mu? Ya yemin yakışıklı adamı kim çekiyor?